Ama bu haya 90 yaşındaki kadını mezara koyarken nasıl gerekliyse 17 yaşındaki kızımızın da giyim kuşamında o kadar gerekli. Eskiden örtünmenin yasak olduğu ortamlar vardı kanunen. Elhamdülillah bu da aşıldı. Okulda serbest, iş yerinde serbest, her yerde örtünmek serbest. Eskiden çalışan kızlarımız, okuyan kızlarımız Allah kabul etmez ama bir bahane vardı, mecbur okula gidiyorum, eğitim alıyorum, ilim öğreniyorum, vatana millete hayırlı hizmet yapıyorum. Bu geçerli mazeret olmasa da bir mazeretti. Şimdi hiçbir mazeret yok. Askeriyede bile subaylarımız, astsubaylarımız var. Elhamdülillah. Poliste örtülü kızlarımız var, emniyette örtülü kızlarımız var elhamdülillah. Öğretmenlik yapan, öğrencilik yapan örtüsüyle yapabiliyor elhamdülillah. Tabi ayrı bir hastalık oldu. Örtünmek eskiden millet canını ortaya koyardı, sıkıntılar çeker örtünürdü. Şimdi serbest ama öyle bir moda furyası oldu ki örtülü mü açık mı vallahi şaşırıyor. Bütün hatlar, her şey ortada. Olmaz. Örtü dediğin amaç nedir? O mübarek kadınlarımızı, o güzel kızlarımızı, hanımlarımızı kötü gözlerden, hain bakışlardan muhafaza etmek amacıyladır bu örtü. Cenab-ı Allah evlatlarımızı Allah'ın istediği şekilde örtünmeyi nasip eylesin. Hanımlarımıza Allah'ın istediği şekilde örtünmeyi nasip eylesin. Bizlere de dua edelim. Bizleri de şu göz kapakları vermiş Hazreti Allah. Kadına bakarken göz kapaklarını kapatmayı nasip eylesin Allah. Yoksa kıldığımız cumaların dahi hayrını görürken zorlanırız. Allah muhafaza. Haram haramdır. Harama baktığın zaman her ne kadar diğer zina kadar olmasa da harama bakmamız da göz zinasıdır. Haramı tutmamız da el zinasıdır. Cenab-ı Allah her türlü haramdan bizleri muhafaza eylesin. Evet kardeşlerim, örtünmek dedik, mezarda da farz defin ederken.